Sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Çeşme Yarımadası tarihin derinliklerinden bugüne kadar faunasıyla, bitkileriyle, insanlarıyla çok zengin bir doğa parçasıdır. Ve şu anda kamunun malı olan, kamunun yararına kullanılması gereken bu alanın bazı özel şirketlere devrini öngören bazı kararların kanunla, yasayla önlenmesi aşamasındayız. Bunun son derece önemli olduğunu düşünüyoruz ve bu koruma sürecinde emek veren bütün odalarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, burada gecesini gündüzüne katan bütün vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.